Ne yapıyorsun? Tamam bitti, bitmedi mi? Yarım kalan bir şey mi var?
Samanlıktayım.
Ha, şimdi de iğneyi mi arıyorsun? Ya biraz rahat ol desem, hatta boş ver desem. Dinler misin beni?
Sence?
Evet.
Bu enterovirüsleri insanlar yayar. Fekal, oral yolla. Bazen tabii solunum ifrazatı da olabilir.
İpek bütün personelden gayet örneği toplattı. Sonuçlarını beklesen.
Yetmez.
Niye?
Çünkü kim yaydıysa bunu şu anda çok iyi durumda olamaz. Mutlaka bir takım belirtiler gösteriyordur. İpek'in gözünden kaçmazdı. İşin enteresan tarafı bu bebeklere farklı personel bakmış.
Al sana bir bulmaca daha. Çok kolay gelsin doktor.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Kimsiniz siz?
Dernek gönüllüsüyüm ben. Yeni doğan bebeklere oyuncak dağıtıyorum. Bir şey mi oldu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.